Aracımız Megane dört iki bin yirmi bir üç T T C manuel Joy paket en boşu. Şöyle göstereyim, tavan ampulünü değiştirmek kolay, basit bir şekilde buradan trimle sokuyoruz. Hemen aşağı geliyor zaten. Aynı şekilde bu tarafı da sökebilirsiniz. Arka taraf tavan ampulü yine aynı. Buradan soktuğunuz zaman plastik trimleri sökücüyü, kapak hemen çıktı gördüğünüz gibi. Söküp geri takabilirsiniz. Bu torpido lambasını arkadan arkadan tutup kanırtmak gerekiyor. Önden yaptığınız zaman, yani bu arka tarafından tutmak gerekiyor. Önden yaptığınız zaman olmuyor. Böyle aşağı alacaksınız. İçinin lambasını değiştirip geri takacaksınız. Megane dört kısa uzun far değişimi. Bu ilk kapaktan, bu kapaktan kısa farlar değişiyor. Arkasında bir kapağı var. Çıkarınca, ben daha önce değiştim tabi. Kısa farlar var. Buradan hemen soketlerini söküp değiştirebiliyorsunuz kolaylıkla. Burada bu tarafta hemen uzun farlar var. Bunun da kapağını söküp, ben de bunu da değiştirmiştim daha önce. L E D xenon yapmak için istediğiniz zaman söküp değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafta aynı. Bu kısa far, bu taraftaki uzun far. Kapakları çıkarıp soketleri söküp değiştirebilirsiniz kolaylıkla. Bunlar da sis farını sökmek için, sis farını değiştirmek için ee, bu aracın sağ tarafındaki sis farını sağ teker davlumbazını sökerek değiştiremezsiniz. Buradan elinizi uzattığınız zaman cam suyu, cam sileceklerinin suyuna, deposuna ulaşıyor. Buradan erişemezsiniz. Hemen bu sis farının altında burada şu altta hemen bir kapak var. Burada şöyle göstereyim ben. Şurada hemen bir kapak var. Bu kapaktan farı değiştirebilirsiniz kolaylıkla. Soketlerine dolaşabilirsiniz, fara dolaşabilirsiniz. Sol taraftaki sis farını değiştirirken Buradan davlumbazın plastiklerini söküp davlumbazı bu tarafa alıp buradan ulaşabilirsiniz direkt. Bu da çok zor bir şey değil yani. Ben kendim değiştirdim. Bagaj ampulünü yine buradan ince plastik trimlerle söküp direkt aşağı alabiliriz. Zor bir şey değil, hatta tırnakla da sökülebilir. Bu şekil söküp alabilirsiniz. Hemen bunu da içini değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde plaka ampulleri burada. Bunlar da aynı. Şurada tırnakları var. Plastik trimlerle söküp içlerini değiştirebilirsiniz.